Cihan, Alya'nın iç dünyasında fırtınalar koptuğunu fark ettikçe onun geçmişine dair daha çok şey öğrenmek ister. Alya, annesi Fikriye'nin yıllar önce kendisine yaşattıklarını ilk kez dile getirir ve bu acı itiraf Cihan'la aralarında duygusal bir yakınlaşma yaratır. Cihan, Alya'nın içindeki yarayı sarabilmek için Fikriye'yi uzaklaştırmak ister. Ancak Fikriye'nin İstanbul'a geliş sebebi sadece kızı değil, Cihan'ın kendisiyle ilgili geçmişten gelen bir sırrıdır. Fikriye, bu sırrı açıklamadan gitmeye hiç niyetli değildir. Fikriye'nin kalması, Alya için yeni bir travma kapısını aralar. Alya'nın değişen ruh hali, onu yalnızlaştırırken, Cihan'a olan güveni de sınanır. Fikriye ise bambaşka bir plan kurarak Alya'nın hayatında kalıcı olmayı amaçlar. Bu planın merkezinde ise Cihan vardır. Öte yandan Kenan, Münevver'i korumak için Adar'ın karşısına çıkmaya karar verir. Ancak Adar'ın İstanbul'a gelişiyle işler daha da tehlikeli bir hal alır. Kenan ve Münevver'in aşkı artık sadece duygularla değil, hayatta kalma mücadelesiyle sınanacaktır. Keriman ise kızına verdiği büyük sırrın bedelini öderken, Asu ile olan ilişkisi kırılma noktasına gelir. Ahsen'in duydukları hem Keriman'la olan bağı koparır, hem de Asu'nun geçmişine dair yeni bir merak başlatır. Gani ve Özge'nin evliliğinde ise çatlaklar büyümeye başlar. Gani'nin geçmişte yaptığı hatalar bir bir ortaya dökülürken, Özge'nin aldığı haber tüm dengeleri değiştirir. Bu haber, sadece evliliklerini değil, hayatlarını da yeniden şekillendirecek kadar önemlidir. Cihan, Alya ve Fikriye üçgeninde artık kartlar açık oynanacaktır. Fikriye'nin geçmişte sakladığı büyük sır ortaya çıktığında, uzak şehirde hiçbir şey eskisi gibi kalmayacaktır.